Dağılmış bir karınca yuvası görsek o gece yatamayız, kaygımız vardır. Dalından bir yaprak kuruyup düşse gözümüz yaşarır, duygumuz vardır. İster kutuplarda bir Eskimo genci, ister Afrika'da bir zenci fark etmez. Ne dili, ne dini, ne de ten rengi, insan oluşuna saygımız vardır. Ve bunlardan da daha önemlisi bunları yaradana sevgimiz vardır. Bütün duygularımızla, bütün kaygılarımızla, bütün sevgi ve saygımızla hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. Sevgili seyirciler, değerli koçerler, Koçero TV'ye hoş geldiniz. Hepinize mutlu akşamlar. Hûn xêr hatin televizyona Koçero. Êvara we xêr be, Xweda ji we razî be. Rûyê we kem be, devê we tam be. Dê bavê we we duwacî be, jina we we has ke, zarokê we pirsa we de be. Êvara we xweş be, Xweda ji we razî be. Sevgili seyirciler, uzun bir aradan sonra yine sizlerle beraberiz. Çok dostlarım, çok izleyicilerim, çok arkadaşlarım bana hep şu telkinde bulunuyorlar. Çok konuşuyorsun, buralarda ne dolanıyorsun, buralarda ne geziniyorsun, sen neden buralara gelmişsin? Onlara kısa ve özlü bir cevap veriyorum. Diyorum ki ben kendi hayallerimi gerçekleştirmek için buradayım. Sizler neredesiniz? Sizler de bir maaş karşılığı başkalarının hayallerini gerçekleştiriyorsunuz. Makedon Kralı Büyük İskender ne demişti? Hayal edin, sonra ilk adımı cesurca atın. Göreceksiniz hayalleriniz gerçekleşmiştir. Hayal kuramayan tabii ki onu gerçekleştirmek için adım atamaz. Ufku dar, hayal dünyası küçük, kelime dağarcığı az olan insanlar bir başkalarının hayallerini asgari ücret karşılığında gerçekleştirirler. Değerli koçerler, sevgili seyirciler, Çok yakın zamanda bir seçim var. Artık ufukta seçim görünüyor demiyoruz. Seçim üzerine bu yetim ve günahkar kardeşiniz de tecrübelerine dayanarak birkaç kelam etmeyi vazife adettik. Üstümüzde vebalı var. Birbirimize yol göstereceğiz, birbirimize akıl vereceğiz, fikir vereceğiz ki yanlış yapmayalım. Çünkü ülkemiz, vatanımız, bayrağımız, işte dinimiz, işte ailemiz tehlikeye düşmesin. Mesele patates soğan meselesi değil. Mesele vatan ve millet meselesidir. Biz bunu yakın zamanda Suriye'de gördük, Afganistan'da gördük, Pakistan'da gördük, Irak'ta gördük, İran'da gördük, Ukrayna'da gördük, Rusya'da gördük. Vatansızlığın nelere mal olduğunu hepimiz bizatihi şahit olduk. Bu gece dediğim gibi çok kısa cümlelerle em dikin êqil bidin hev, em dikin rê bidin ber hev, em dikin hev de xeber bidin, em dikin bi hev re bin heval hogir, êvara me dike xêr be, siva me jî xêr be. Değerli kardeşlerim, bir seçim tecrübem var ve bu seçim tecrübemde yaşadığım bir anıyı sizlere anlatarak ufkunuzun açılmasını, basiret, metanet, feraset kapılarının, pencerelerinin açılmasına katkım olacaksa ne mutlu bana. Çerkezköy'ün Veliköy beldesinde belediye başkan adayı olmuşum. Gencim, adrenalin dolu, heyecan doluyum. Seçim kazanmak için kampanya düzenliyoruz, miting yapıyoruz. Tabii doğruların yanında yalanları da katıyoruz. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Seçim sürecinde hiç kimse kendisi değildir. O takım elbise giyip kravat takıp tıraş olan, size hep gülümseyen, aslında gülümseme değil, sırıtanların hiçbirinin samimiyetine güvenmeyin. Milletvekili adayı olsun, belediye başkan adayı olsun, il encümen ya da belediye meclis üye adayı, kim aday adaysa o size muhtaçtır. Bir kahveye geldiğinde önünden kalkmayın. Onun önünde ceket iliklemeyin. O size muhtaç. Bir milletvekili adayı size muhtaçtır. Bir belediye başkan adayı size muhtaçtır. Bir il veya belediye meclis üyesi aday size muhtaçtır.
Bunu hiçbir zaman unutmayın. Oyunuzu aldıktan sonra ortadan kaybolacaklardır. Siz de onlar için kıymetsiz, değersiz bir metadan başka bir şey olmayacaksınız. Unutulacaksınız. Yolunuz yapılmayacak, telefonunuz açılmayacak, derdinize derman olunmayacak. Çarşıda merhaba vekilim dediğin zaman selamına, merhabana karşılık bulamayacaksın. Onun için 5 yılda bir sıra sana geliyorsa kaldır tokatı ve çak şamarı. 5 yılda bir mutlaka sen kendin için bir söz söyle, bir karar ver. Evet, anıma geçiyorum. Ofisimin, sabah erken ofisimi açmak için evimden çıktım, çarşıya gittim. Karşı rakip partiden belediye meclis üyesi adayı olan bir kardeşimizle göz göze geldik, yan yana geldik. Merhaba, hayırlı işler, nasılsın? Kendi arabasının arkasını açtı ve iki arkadaşına dedi ki, poğaçaları alın dedi. Ben gayri ihtiyari baktım, iki üç tepsi poğaça arkadaşlar aldı, onların ofisine götürüyorlar. Dedim ki kardeşim hayırdır? Ne oluyor ya bu kadar tepsi tepsi poğaçalar falan? Bakın iyi dinleyin. Benim konuştuğum kitaplarda yazmaz. Babanız, atanız, büyükleriniz, hiç kimse bunları size söylemez. Açık açık söylemez. Bak ben söylüyorum. O kardeşim bana ne dedi biliyor musun? Trakya şivesiyle. Kendisi de Trakyalı. Abi dedi başkan, abi kerizlere poğaça götürürüz be ya. Bakın, potansiyel seçmenlerine kerizlere poğaça götürüyoruz diyen bir aday. Tövbe tövbe dedik. Ofisime yöneldim. Açtım Bismillahirrahmanirrahim. Neyse hazırlık mazırlık derken iki tane arkadaş geldiler. Benim de taraftarım değiller. Bana oy vermeyecekler. Oturdular 10 dakika sohbet muhabbet, baktım kalktılar. Ya arkadaşlar nereye, ne güzel sohbet yapıyoruz. Daha karpuz keseceğiz. Ya başkan dedi, sende çay çorba yok dedi. Ulan çay var, dur demleyelim. Yok dedi, biz gidiyoruz. Nereye? Bak <laughs> iyi dikkat edin. O iki kardeşimiz, biri Vanlı, biri de Kayseri Yahyalı. Bak isim vermiyorum. Dediler ki başkan, kerizlerin poğaçalarını yemeye gidiyoruz.
Bu hangi kitaba sığar? Bu nasıl bir zihniyet? Bu nasıl bir fikriyat? Potansiyel seçmeni keriz olarak görüp abi kerizlere poğaça götürürüz be ya diyen bir aday yarım saat sonra kerizlerin poğaçasını yemeye gidiyoruz diyen bir seçmen kitlesi. Allahu Ekber. Bakın, seçim zamanı hiç kimse kendisi değildir. Bütün adaylar size sahte gülümser. Verdikleri merhaba sahtedir, verdikleri selam sahtedir, gülüşleri sahtedir, bakışları sahtedir. Giydikleri ceketler, takım elbiseler bir başkasının parasıyla giyilmiştir. Sahteler. Her şeyleri sahte. Siz sahte olmayın. Seçmen kardeşlerime sesleniyorum. O temiz, saf, duygu yüklü kardeşlerime sesleniyorum. Birilerinin sizi kandırmasına izin vermeyin. Eze kurbana ve hun gora leli, hun gora apo bira yek ve nexapîne. Eke tênê qawê li çarşiyê li dikana eke tênê ji we re divê merhaba çawa yî rindî başî bizan beke wa virra dike bizan beke mexsûs awa dize awa dike rahat e bidize paşê te bîra ke. Bak tu gora lelî hûn gora apo pirsa wan qalmiş mew. Tamam. 5 sala carê 5 sala carê sıra îmzê tê te qerara xwe rin bide. Ez navê bike bide wiya bide wiya bide wiya bide wiya. Ez navê me bak. Ama kî xêr be tu dikî wiya tehmîn kî bidî. Kim hayırlıysa sen feraset sahibi olacaksın. O vatana, millete, dine, dinayete, bütün ülkem, dünya mazlumlarına kim hayırlı olacaksa senin onu görme ferasetin olacak ve o mührü basacaksın. Sakın sana poğaça ısmarlayana, bir çay ısmarlayana, işte mitinglerde çeyrek ekmek arası döner ısmarlayanlara, sahte gülenlere, sahte selam verenlere kanma.
Konvoy yapıyorlar, müzik çalıyorlar, kendi reklamını yapıyor ve sen ona şakşakçılık yapma. Bu çok zor bir şeydir. Bakın, kıyakçılığın sonu ayakçılıktır. Kimseye ayakçılık yapmayın. Ayakçılık nedir biliyor musunuz? Ayakçılığın ne olduğunu biliyor musunuz? Ayakçılık, şimdi bu televizyon kanalında, bu söyleşilerde her şey açık konuşulur ki, açık konuşmam lazım ki izleyicilerim bir şeyi muallakta soru işareti kalarak bu ne demek istedi demesinler. Açık ve net. Bakın, kıyakçılığın sonu ayakçılıktır. Ayakçılık ise bir atın, iki atın çiftleşmesine aracı olmaktır. Buradan elinize ne geçecek? Şimdi sen birine kıyak yaparsan, birine ayakçılık yaparsan, birinin konvoyuna katılırsan, birinin peşine gidersen, bu dayı oğludur, bu hala oğludur, ya bu yakışıklıdır, bu bizim partidendir, bu bilmem nedendir, ola bu bana gülümsüyor, bu bana selam veriyor diye adama kıyak yapıp adamın arkasından gidersen mitingine, konvoyuna, yemeğine, onunla çarşıda volta atarsan ayakçılık yapmış olursun. Ayakçılık da iki atın çiftleşmesine aracı olmuş demektir. Burada iki atın çiftleşmesine aracı olsan senin eline ne geçecek? Sen ne karlı çıkacaksın? Senin tek karlı çıkacağın nokta bir seçmen olarak o mührü duvarın öte tarafını görerek <clears throat> o ismin altına basmandır. Bütün görevin bu. Bütün görevin bu değerli kardeşlerim. Sizi zorda bırakanı, sizi zor zamanlarda bırakanı, sizi zor zamanlarda terk edenleri sakın unutmayın. Ve insanoğlu eşrefi mahlukat, hepimiz unutabiliyoruz. Çirkin insanları unutmayın. Çirkin insanları sakın unutmayın. Ve çirkin insanlara oy vermeyin. Sizi 5 yılda bir hatırlayanları siz de 5 yılda bir hatırlayın. Değerli kardeşlerim, böylelikle bir anımı, bir programı daha sonuna geldik. Ufukta seçim göründü. Ben de dilimin döndüğünce geçmişteki tecrübemi size aktarma ihtiyacı hissettim.
Bu vesileyle hakkınızı helal edin. Ama ne olur, hani hakkınızı bana helal etmeseniz de olur ama ne olur, ne olur doğru karar verin. Ülkemiz için bakın, Suriyeliler denizlerde boğuldular. Açık denizlerde, botlarda boğuldular. Yunan kafiri onları denizde boğdu. Afganistanlılar yollarda geberdiler. Pakistanlılar yollarda öldüler. İranlılar sokaklarda öldüler. Hepsi az çok bize sığındılar. Türkiye'ye sığındılar. Biz bir yere sığınamayız. Biz bir yere sığamayız. Bizim dostumuz yok. Bizde bizim gururumuz var. Biz vatanımızı terk edemeyiz. Biz bir yerlere sığıntı olamayız. Onun için doğru karar vermek zorundayız. Milletçe. Bu ağa babamdır, bu hala oğludur, bu dayı oğludur çelişkilerinden uzak, feraset sahibi, dirayetimizle, ferasetimizle o mührü ta olayın kalbine vuracağız. Hani şair diyor ya, çınar olsam, ben alıp elimle okuyayım. Bakın, şairin biri diyor ki, çınar olsam, dinlensem gölgesinde, kitap olsam, okusam uykusuz gecelerde, kalem olmak istemem kendi elimde. Kapı olsam, açılsam iyilere, kapansam kötülere, pencere olsam, pencere olsam perdesiz, çift kanat açılsam dünyaya ve doldursam şehri odalarıma. Ve dikkat edin, söz olsam haklıya, doğruya, güzele, söz olsam söylesem sevdamı güzel yüzlere. Değerli kardeşlerim, sevgili koçerler, ben söz oldum. Evet, söz oldum doğruya, güzele, söz oldum güzel yüzlere. Artık siz ne anlarsanız ben oyum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Êvara we xêr be, Xuda ji we razî be, bîra mekin. Bak, gora lelê, hûn gora apo bîra mekin. Wê royê hil morê dest xwe bikeve pişt perdê, Xuda te dibîne.
Xweda te dibîne. Siwa êtîma, siwa feqîra, siwa rûviya, siwa gur hirça, siwa rêwiye riya, siwa wanê bêxaniya ew ê mohrê tu zanî. Tu zanî. Esselamu aleykum.